Sekreter koltuğu gibi bir şey alayım dedim. O da dört yüz üç yüz lira ikinci el ha o da.
Öyle öyle sekreter koltukları pahalı abi.
Bunun kol dayaması yok.
Oo. Bir tane adam var ki büyük ihtimal küçük kemerlere gidiyor bu.
Bunun kol dayaması yok şimdi bunun. Belli bir saatten sonra artık var ya. O omuzum
Beş katlıya gidiyor dayı.
belli bir saatten sonra omuzum tutmuyor burada benim amına koyayım.
İhtiyar sana geldi ikisi de. Altına indiler ihtiyar.
Aynen aynen.
İhtiyar ikisi de altında. Bence çatıdan çıkmasın loot reis. İhtiyara destek atalım beyler hızlıca. Hemen silah bulmam lazım. Aha.
Aha.
Aa ben de ona vurdum. Oha üstüme sonradan inmiş Kamil'in biri.
İki kişi indi zaten dayı.
Geldi.
Yok biri üstümeymiş biri altım alt, koşturdu peşinden. Biri içerideydi.
Ne yapalım, uğraşlayalım oraya.
Kanka loot yapalım madem sağlam.
Dışarıda dışarıda.
Dışarıda mı?
Helal be. Aynı anda yapıştırdım. Niye çıkmıyor lan buradan bu?
Bunda M yirmi dört var İsmail abi gel.
Tamam alırım ben. Şuraya bakayım. Ya lootlamışlar zaten ya.
Araba.
Hani?
Aa.
Arkamızda.
Geliyor bana doğru. Ezdi beni, vurun şunu. Helal.
Patladı patladı.
Ağaca da saklandım ama yine de patlattı beni.
Geldim geldim.
Dur abi şuraya gel. Manyağın biri vurmasın. A K'yi tutamıyorsun ya.
Benim bu binaya girmişler beyler.
İsmail abi orada ya.
Yok ben oraya girmedim. Ben buraya girmedim ya.
Burada değil ya.
Benim beş katlıya kim girdi?
Bir diye.
Senin beş kat diye ben girdim ya, pardon. Ben buradaki şey
Ha tamam abi.
İsmail abi gidiyorum.
zannettim, pardon. Pardon pardon ben girdim.
Ben orada gördüm çünkü seni.
Girdim girdim. Ben şeydeki zannettim aga. Tekrar oraya döndü zannettim. Bakmadım haritaya.
A R ucu lazım ya. Yani acilen.
Ya şu tepeye çıksak mı? Araba.
Araba gidiyor.
Araba.
Eve attılar kendilerini. Nereden bakacaklar?
Pencerelerden bakacaklar.
Önce cam basacaklar abi.
Aynen biraz yediler çünkü. Ben bir yedi altmış iki toplayayım ya.
Oraya buggy'yi kim bırakmış?
Onu ben de gördüm de bilmiyorum ya.
Ne taraftan attı o?
Beyler aç. Açık oynamayın ha.
Evin arkası.
Çok basılabilir.
Göstermiyor. Gördün mü?
Bir tane yedi.
Çiko sağ köşe, sağ köşe.
Şu kim?
Yedim.
Oha. Nereden gördün sen beni oraya geldin? Oha.
Oha. Oha. O basacaklar ha.
Yok basamazlar da.
İçeri girin.
Bir tanesi bana doğru geliyor. Ben sağa açmıştım. Bir tanesi sağa doğru geliyor.
Gelsin. Sen neredesin?
Ben açmıştım biraz.
Yolun karşısında ya.
Ben karşıladım.
Aga.
O adam benim oraya geçtim nasıl gördü ya?
Biri solluyor, ikisi solluyor.
Biri yolun ortasından geçiyor. Karşıya geçiyorlar. Solluyorlar. Helal.
Yedi.
Can basıyorum ben.
Kaldır, bizimkileri kaldırabiliyorsunuz mu?
Geliyorum.
Bak, buggy'i aldı biri.
Buggy ile sol üstte çıkıyorlar. Dikkat edin. İsmail çok dikkat et.
Bak sağında adam var.
İsmail abi bu tarafa kaç. İsmail abi bu tarafa kaç.
Kaçtım kaçtım. Bakiye, bakiye bakacağım.
Arkada da İsmail. Arkada da bizi. Önünde İsmail.
Geldi İsmail abi de. Bitir bitir bitir.
Sen
İsmail şey Çiko geliyor. Önden geliyor. yüz doksan.
Kanka cam basıyorum. Canım yok.
Tamam. Tamam tamam tamam. Kulübeye gel Çiko. Kulübeye gel. Kurtulalım şuradan bir.
E onlar iki kişiydi İsmail abi, ne yaptın?
bir kişi bir kişi.
Bir kişi kaldı orada. Bir kişi soldan atıyor hala ağacın dibinde o.
Çiko orası çok şey.
İsmail kaskını niye almadın adamı?
Yok da abi. Parçalanmış.
Dedim sana kafasına fazla vurma diye.
Nerede şimdi bunlar?
Oraya, oraya iki kişi bastı İsmail abi, sen görmedin mi onu?
Hayır hayır.
Biri orada önünde, önde görüyorum İsmail.
Bir kişi bir kişi. Abi drop şeydeyim.
Kişi var orada.
Bombalı alandayım, görüyorum. Adam net zaten şeyimde.
Nerede?
Binanın önünde iki kişi var abi, büyük uzun binanın orada karşıda.
Ya nereye gidiyor bu mermiler amına koyayım ya? Diktim durup durup ya.
Mermi bug'ı var ya büyük ihtimal.
İsmail biri solda, dikkat et ha.
Abi.
Abi herkes bana vuruyor. Nereden vuruyor ya? Ön tarafta da adamlar var. iki yüz seksen tarafı.
Sen bu deli uğru almadın mı? Aha sağdan vuruyor.
Kanka iki yüz seksen, iki yüz seksen.
Siste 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 siste.
Dedi sağda adam var abi.
Yakından atıyor, siste yakından atıyor. Gördün bak.
Önümüzde kanka iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen ağaç arkası.
Efendim canım.
Gördün mü onu? Araba geldi. Ya abi İsmail abi gel İsmail
Ananı.
Abi önümüzde adam, ağaçta ya adam.
abi. Çabuk ol. Çabuk ol.
Rushlayabilir. Mehmet bakman lazım senin hemen.
Tamam bakacağım. Sen bak, senin canın full, ben İsmail'i kaldırırım. Beni kaldırın lan.
Oğlum ben kimi kaldırıyordum <laughs> belli değil.
Beni kaldırdın.
Çiko gösterme, orada ağacın dibinde bir yerde o adamı yatıyor.
İyi sisleri atmışım ha.
Orada bir yerde yatıyor Çiko. Hafif sağlarsan belki görsün, göstermez. Yer değiştirmedik. Orada bak gördün.
Gördüm ben bu ipneyi.
Kayada.
Anasını sikeceğim ben onu. O çok basit ya.
Kayada kayada.
Çiko, ona operasyon yapıyoruz Çiko. O çok basit.
Bomba atıyorum ben.
Düşmesi lazım o bombaya.
Diğer taraf atıyor, dikkat et.
Hadi be.
Helal lan.
Tamam.
Geber be.
Benim bombaya düştü orası çocuğu.
Ev atıyor, ev atıyor, ev atıyor. Dikkat et.
Sizin kulübenin oraya gelmiş biri, İsmail düşürdü.
Heh, o da öldü. O da öldü, o da öldü. Uzaktan atıyorlar şimdi.
Arkada atıyor. Arkadan atıyorlar.
Arka, arkadan beyler.
Bu araba nerede ya?
Arkadan atıyorlar beyler.
Yukarıdan tepeden atıyorlar. Gitme oraya İsmail.
Lootlanın lootlanın.
Tepede adam var.
Gördün bizi, bize, bize rushlıyorlar.
Kim bize rushlıyor?
Tepedeler kanka, yetmiş yönündeler, dikkat et.
Tepe tepe.
Ya amına koyayım bu oyunu.
Bunları, bunları alalım hemen.
Gel kanka bizim eve gidelim, bizim eve gidelim, bizim eve gidelim. Bunlar çok açık.
Abi kaskım yok ya.
Ortalamışız her yeri.
Kaskım yok.
Gel gel, burada var.
Kulübede leş var.
Burada yarım kask var, gel.
Aa drop düştü. Düştü üstüne. Aga kask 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 kask.
Loot'un dibinde kask var. Loot'un dibinde kask var.
Bu adam benim bombaya düşmedi mi bu adam?
Tamam gördüm. Gördüm aga.
Hayır, benim bombaya düştü.
Benim bombaya mı düştü?
İki bomba attım düşmedi. Memo'nun <laughs> bombaya düştü işte. Kaçamazdı zaten o bombalardan.
Orada adam vardı, öldü mü?
Sür sür. Sağlı.
Bak arkanızdan bir takım bir de bir kişi var, haberiniz olsun.
Dur da buggy'yi alaydım keşke.
Aynen, arkada adamlar var. Yok yok. Sağ üstünüzde adamlar var.
Dur.
Çiko dikkat edin.
Dur abi dur dur. İsmail abi dur. Arkamızda gelecek, dikkat et.
Abi önümüzde var.
Bak arkamızda var. Ortada kaldık yine.
Yok, burası iyi şu anda lan.
Arkamız var Mehmet, arkamız. Adam yolun karşısında koşuyor.
Şu tepeyi alacağım ben.
Geldi geldi adam. Görüyorum ben adamı. Bak.
Orası sizde, arka bende.
Çiko gördü. Çiko demek ki headshot gitmesi lazımdı.
Bu headshot gitti dayı.
Evet. Bu headshot gitti. Bir şimdi sağınız var. O evlerdeki adam çıktı geliyor size doğru.
Sol da var. Sol da var. Evet. Kulübenin oradalar mı? İsmail abi.
Ben burayı çözmeye çalışacağım.
Nereden atıyorsun Suriyeli?
Çiko kulübede mi? Evde mi? Orada kulübenin tep arkasında galiba.
Abi şurada da, şurada da var. Şurada var. Kulübede de var. Ben gördüm adamı.
Hı. Bir de arkanız var abi.
Aga ben buraya pustum. O alanla birlikte çıkacak.
Tamam üstünden adam geliyor. Dikkat et. Üstünden adam inecek sana.
Gelsin.
Ben arkamı dönüyorum.
Gelsin bakayım.
Geliyor. Lan nereye gidiyor bu mermiler amına koyayım ya.
Bu arkada da
Adamdaki rahatlığa bak ya. Bir bir. Lan ananı sikeyim ya. İsmail önünde dikkat et.
Gelsin aga bırak.
da var orada.
Ha mermim yokmuş ya la.
İsmail önünde. İki tane. Safe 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 safe.
Çık İsmail abi. Çık İsmail abi.
Cam basıyorum.
Abi bu kadar kötü ya. Kötü atıyor bu kadar.
Ha, arkanda adam vardı. Aldım onları.
İkisini aldım abi.
Biri daha var bak sağ üstte susturucu sıkıyor.
Abi cam basmam lazım buradan.
Hı hı hı.
Battal Gazi var ha. Bakkal Gazi mi neyse. Minili.
Eseler atıyor lan. Benim yelek gitti. Drop'tan yeleği çözmem lazım benim.
Benim de almam lazım, sen al ya. Yok, al.
Neredeydi adam?
Sanki sağ oradan biraz sesi geldi ama susturucuyla.
Abi neyse aşağılarda bir yerde durayım da.
Mehmet. Önümüzde adamlar.
Muhtemelen Seyfi öldü o ya.
Adamlar önümüzde. Bize rushlıyorlar.
Tamam önüne gördün mü?
Abi.
Sağdan sıkıyor bak sağdan.
Burada adamlar geliyorlar Mehmet.
Ben de önümüze dedim, diğer hangar tarafına bakıyorum.
Abi geldiler, dikkat et, çabuk ol.
Tamam geldim.
Önümüzdeler. İki kişi dikkat et.
Hadi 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 hadi.
Niye safe ortaladın?
Adam orada dikkat et.
Ortalamadım.
Karşındayız Mehmet, gördün adamı.
Abi canı az, gel şuna basalım gel. Kaya arkasılar gel gel.
Memo adam burada iki kişi vardı.
Bakıyor iki kişi.
Üç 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 üç.
Üç kişi.
Uçuyorum.
Bombada var üç kişi, üç kişi.
Abi ben sıktım önce ya. Araba geliyor, dikkat et. İsmail abi araba geliyor.
Geliyorum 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 dayan. İsmail koru bizi. İsmail koru bizi.
Koşman lazım Mehmet.
Geldi araba.
Mehmet tut beni. Mehmet tut beni.
Geldi. İsmail karşıdan adam koşuyor. İsmail yayan geliyor adam. Önünde. Gaz dibinde ağaç dibi. Önündeki yeşil ağaç. İkinci ağaç.
Tamam tamam aga bir dakika.
Düşeye gir düşeye gir.
O Kamil arabadan indi sıkıyor.
Ağacın arkasında çık o.
Ağaçta ağaçta. Burada arabanın önündeki ağaçta çıkıyor.
Bir tanesi de hurda ağacın orada.
Hı hı.
Bomba olsa.
İsmail abi sağ taraf sende.
Ağacın oraya bakıyorum ben.
Sağ taraf sende İsmail abi.
Kayanın oraya İsmail orası sende.
Tamam.
Dört kişi kaldı. Kaya indi Çiko. Kayadan bakıyor.
Oha oha.
Gördüm.
Nereden vurdu ya?
Evet,
İsmail'e destek.
Kayanın orada, kayanın orada.
Çık orayı sen var sana bırakıyorum. Tek İsmail'in oradayım ben.
Tamam tamam tamam.
İsmail düşme.
Hile lan bu.
Yine yüksek ihtimal kanka, dikkat et.
Hile hile.
Bir bombam olsa var ya.
Aldım aldım. Nerede adam?
Hileyi mi aldın? Tamam.
Ha bitti orası Çiko.
Sen orada temiz. Diğer adamlar nerede?
Kayan,
Bir kişi kaldı.
Önünde siste.
Ben
kayanın orada, kayanın.
Burada burada burada.
de geliyorum. Burada burada burada.
Yol kenarı.
Nerede?
Alttan rushlıyor.
Kayanın orada iki kişi var.
Yok, bir kişi kaldı.
Bir kişi bir kişi.
Bir kişi mi var orada? Tamam.
Evet evet bak bak Mehmet burada önümüzde.
Bir kaldı abi, bir kaldı, bir kaldı.
Tamam gördüm, tamam helal işte bu be. Bu arada yaptım ya. S K S tutamadım çünkü.
Helal be. Beş kişi bende.
Dört bende var.
Sekiz de bende.